Shakti Arora'nın yeni dizisi. Kanal 7 ekranlarında gösterime giren Hint dizisi Meri Aashiqui Tum Se Hi, Kara Sevdam'da Ranveer karakterini canlandıran oyuncu yeni projeyle ekranlara döndü. Daha önce Silsila Badalte Rishton Ka'da Drashti Dhami ile başrolü paylaşan oyuncu şimdi Zee Tv dizisi Kundalı Bhahya'da yer alıyor. Yakışıklı oyuncu Shakti Arora bu konuda şunları söyledi. Televizyonda bu kadar popüler, halkın çok sevdiği ve takdir ettiği bir dizinin parçası olduğum için inanılmaz derecede şanslı hissediyorum. Geçmişte de Zee TV ile çalıştım. Bu yüzden benim için bir eve dönüş gibi. Yaklaşık 3 yıldır televizyondan uzak kaldım. Başlamak için gerçekten çok istiyordum. Umarım Kundalı Bhahya kadar popüler bir diziye adım atmanın getirdiği beklenti ve sorumlulukları karşılayabilirim. Dizideki karakterim Arjun ve biraz olumsuz bir karakter. Ve o Preeta ve Luthralar için sorun yaratmak isteyen biri. Eminim ki bu rol benim için büyük bir meydan okuma olacak. Şimdiye kadar oynamadığım türden bir rol ve umarım hayranlarım beni bu karakterle de izlemekten keyif alır dedi.